Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Siz de öyle görünüyorsunuz.
Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Mehmet Arslan, emm, üç kitabı olan bir yazarım. Bu gece de bu sıfatla burada yer alıyorum. Bakalım.
Bugün hangi ödül alacaksınız?
Sanırım yılın en iyi erkek yazarı ödülünü alacağım ve bunun için çok gururlu ve mutluyum.
Sizi aramızda gördüğümüz için biz mutluyuz efendim. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
İyi bir gece diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yılın en iyi erkek yazarı kim? Kime veriyoruz Tuğba bunu?
Mehmet Arslan alkışlarınızla tüm enteresanlığı, güzelliği, tarzıyla hoş geldiniz.
Tebrik ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Sesim geliyor mu? Okay. Eee, bu özel gecede yer aldığım için teşekkür ediyorum. İlk öncelikle siz bu arada çok güzel görünüyorsunuz. Daha sonra, eee, beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan okurlarıma, eee, üç yıl önce kaybettiğim anneme ve bugün bir kelebekten bahsedildi. Ben kelebek gördüğüm her an, eee, annemin yanımda olduğunu hissederim. Buradasın biliyorum, benimle gurur duyduğunu da biliyorum. Yaşadığım tüm zorluklara rağmen yazdığım kitaplarla insanlara destek olduğumu da biliyorsun. Öyle mi? <chuckles> Teşekkür ederim beni bu kadar güzel bir yet- evlat olarak yetiştirdiğin için. Ve en büyük teşekkürü bana zorbalık yaparak beni dışlayan ve beni yok saymaya çalışan herkese ediyorum. Çünkü bu kitapları yazmama sebep olan sizsiniz. İnsanlara ulaşıp onları yalnız hissettirmememe neden olan sizsiniz. En büyük teşekkür size.
Kitabının adını öğrenebilir miyim?
Kitaplarım üç tane. Mars, Mars iki ve Kore'deki Ayak İzleri. Genelde, e, genç kurgu yazıyorum. Çünkü genç yaşımda çok fazla psikolojik şiddete sebep, e, oldu. Yaşamım, kimliğim, görünüşüm. O yüzden insanlara diyorum ki boş verin, umursamayın, kötü insanlar var olmaya devam etsin. Sizin iyi insanlığınız değer bilsin.
Harikasın, harika. Enerjin hiç bitmesin.
Teşekkür ediyoruz.
Kelebekler hep seninle olsun.
<laughs>